Şimdi e, burada bir man liftimiz var. Şu an pompamız yaklaşık olarak sekiz metre yukarıda ve burada da yaklaşık olarak bir bir buçuk metre bir su derinliğimiz var. Şimdi hortumlarımızı suya atıyoruz. Buyurun arkadaşlar, atalım. Onun akabinde de pompamızı çalıştıracağız ve e, pompa çalıştıktan kaç saniye sonra suyun yukarıdan çıkış yaptığını hep birlikte göreceğiz. Evet, çalıştırabiliriz, hazırız. Videoda gördüğünüz gibi yaklaşık olarak on ila on iki saniye içerisinde dokuz metre gibi bir yükseklikten pompamız su emişini tamamen sıkıntısız bir şekilde yapabilmektedir.